Merhaba değerli Beşiktaşlılar. Bugün transfer gündemimizin son gelişmelerini konuşmak için buradayım. Yeni sezon öncesi kulüp kadroyu güçlendirmek için yoğun mesai harcıyor. Gidenler, gelenler ve piyasa değerindeki değişiklikler var. Gelin adım adım inceleyelim. Önce takımdan ayrılanlara bakalım. Onur Bulut sağ bek pozisyonunda uzun süredir forma giyiyordu. Toplam 75 maçta 1 gol 5 asistlik performans sergiledi. Transfermarkt verilerine göre piyasa değeri 1.1 milyon eurodan 0.85 milyon euroya düşen Onur, Rams Başakşehir'e transfer oldu. Başkan Göksel Gümüşdağ, Serdal Adalı dostumla görüştük, anlaştık ve hayırlı olsun dedik. Yarın sağlık kontrolünden geçip imza atacak dedi. Bu transferden 500 bin euro bonservis bedeli kazandık. Bir diğer ayrılık ise Arthur Masuaku'da. Demokratik Kongolu sol bekin sözleşmesi bitti ve Lig 1'den Stade Brestois'e transfer olabileceği konuşuluyor. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak Fransız kulübü savunmasını güçlendirmek istiyor. Bu iki ayrılık kadroda bazı boşluklar yarattı. Gelelim yeni transfer hedeflerimize. Forvet hattındaki ilk isim Igor Thiago. 23 yaşındaki Brezilyalı forvet Brentford'dan kadromuza katılacak gibi görünüyor. 1.95 boyunda daha önce Cruzeiro, Ludogorets ve Kulüp Brugge'de oynadı. 30 milyon sterlin rekor transferle Brentford'a gitmişti. Ama yönetim pazarlıkları tamamlamaya çalışıyor. Eğer bu transfer biterse hücum hattına ciddi bir güç katabilir. Bir diğer forvet hedefi Jonathan David. 25 yaşındaki Kanadalı forvet. Şike Bahçe ve FETÖ Sarayı'nın da radarında. Beşiktaş'ın efsane kaptanı Atiba Hutchinson, David'i ikna için devrede. Şike Bahçe'de ya da Galatasaray'da daha fazla para kazanabilirsin. Ama Beşiktaş seyircisi Türkiye'nin en iyisi. Hatta Avrupa'nın da. Onlarla oynamak başka bir duygu dedi. Cyle Larin de Türkiye'ye gideceksen Beşiktaş olsun diye eklemiş. Ancak Suudi Arabistan'dan 3 yıl için 70 milyon euroluk teklif almış. Bu durum kafasını karıştırmış. David'in kararı transferde kilit rol oynayacak. Diğer bir isim Alexander Sörloth. 29 yaşındaki Norveçli forvet Atletico Madrid'den ayrılma sinyali verdi. Menajeriyle temas kurduk ama Şike Bahçe'nin de ilgilendiği konuşuluyor. Sörloth'un durumu henüz netleşmedi. Bu transferde rekabet bizi bekliyor. Diğer bir isim Marko Arnautovic. Marko 36 yaşında ve Inter'den ayrıldı. Tecrübeli forvet kariyerinde bir son vuruş yapabilir ama yaşı soru işareti. Bakalım bu öneri nasıl sonuçlanacak. Diğer bir isim Gabriel Charpentier. Gabriel Charpentier Parma'dan hücum için listemizde. 24 yaşındaki Fransız forvetin sağlık durumu detaylı inceleniyor. Transfer öncesi bu kontroller kritik olacak. Umarım olumlu sonuçlanır. Gelelim orta sahaya. Orta sahadaki ilk ismimiz Glenn Kamara. Kamara 29 yaşındaki Finlandiyalı orta saha. Rennes'ten ayrılmaya hazırlanıyor. Bizim haricimizde Kamara'yla Samsunspor ve MLS kulüpleri de ilgileniyor. Rennes'in oyuncuyu satma planı bu transferde bir fırsat yaratabilir. Diğer bir isim Frank Zambo Anguissa. 29 yaşındaki Kamerunlu oyuncunun Napoli ile 2027'ye kadar sözleşmesi var ve takımda kalmaya yakın.
Beşiktaş 15 milyon euroya kadar çıktı ama Napoli'nin yüksek bonservis talebiyle transfer zorlaştı. İmkansız gibi duruyor, bir sürpriz olmazsa. Diğer bir isim Kartal Kayra Yılmaz. Kartal Kayra Yılmaz için Kayserispor bize teklif yapacak. 24 yaşındaki orta saha oyuncusu genç yetenekler arasında dikkat çekiyor. Bu transfer geleceğe yatırımdır ve elimizi de bütçe olarak güzelleştirecektir. Savunma hattımıza gelelim. Savunma hattımızda David Calabria var. Calabria 28 yaşındaki Milanlı sağ bek, sözleşmesi bitti. Biz imza parası artı 2,5 milyon euro yıllık maaşla ikna etmeye çalışıyoruz. Serie A dışına sıcak baktığı söyleniliyor. Bu umut verici. Diğer bir savunma ismi İbrahim Zubairu. Zubairu 21 yaşındaki Ganalı sol kanat. Partizan'dan satın alma opsiyonlu kiralık geliyor. Teknik heyet onay verdi. Genç oyuncunun performansı yerinde takip edildi. Bir diğer isim Silas. 26 yaşındaki Kızıl Yıldızlı kanat oyuncusuyla görüşmeler başladı. Çok yönlü bir oyuncu olarak kadroya katkı sağlayabilir. Diğer bir savunma ismi Carlos Vicente. Carlos da Deportivo Alaves'ten. İlerleyen günlerde teklif yapacağımız söyleniliyor. 23 yaşındaki kanat oyuncusu savunmaya destek verebilir. Gelelim piyasa değerlerindeki değişikliklere. Transfermarkt'a göre Mustafa 3 milyondan 5 milyona, Serkan Emrecan Terzi 0,2 milyondan 0,25 milyona yükseldi. Jetson 18, Kenny 7, Emirhan 5,5, Ricardo 2,2 milyon euroda sabit kaldı. Semih Kılıçsoy 14'ten 12'ye, Ernest Muçi 11'den 10'a, Rafa 10'dan 9'a, Uduokhai 8'den 7'ye, Rashica 7,5'tan 6,5'a, Amir Hacı Ahmetoviç 5'ten 4,5'a, Bahtiyar Zayrettinov 3,3'ten 3'e, Ciro Immobile 2,8'den 2,2'ye, Alex Oxlade-Chamberlain 2,2'den 2,1'e, Joao Mario 2,3'ten 2,1'e, Salih Uçan 2,2'den 2'ye, Tayyip Talha Sanuç 2,5'tan 2'ye, Ersin 2'den 1,8'e, Svensson 1,6'dan 1,5'e, Mert Günok 1,2'den 1'e, Paulista 1,1'den 1'e, Onur 1,1'den 0,85'e, Necip 0,5'ten 0,4'e düştü. Diğer bir gelişmede basketbol ve rakipler. Basketbol tarafında hakem skandalı sonrası federasyon Yener Yılmaz'ı bir daha maçlara vermeyeceklerini söyledi. Bu şahıs hakkında şu yukarıdaki bağlantıdan videoyu da izleyebilirsiniz. Özkan Arseven bu tavır için teşekkür ediyoruz dedi. Beşiktaş'ımız yeni sezonda güçlü bir kadro kurmak için çalışıyor. Gidenler, gelenler ve piyasa değerleri transfer dönemini hareketli kılıyor. Bakalım bu süreç nasıl sonuçlanacak? Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere Büyük Beşiktaş ailesi.